Dijital Sirk yedinci bölüm diğer bölümlere göre daha farklı bir bölümdü. Gizemli, heyecanlı ve ters köşe olduğumuz bir bölüm olduğunu herkes biliyor. Bu ters köşe olayı bölümün sonunda yaşanmıştı ve sona bakarsak bölüm yarım kaldığı için sekizinci bölüm geldiğinde her şey daha da netleşecek. Ve sekizinci bölüm demişken elimizde bu yeni bölümde göreceğimiz beş yeni sahne var. Evet, şaka değil. Her şey açıklandı ve bu videoda ben hepsini size anlatacağım. Ribbit'in seslendirmeninden gerçek olabilecek bir görüntüye kadar her şey var. Serinin yapımcısı Gooseworx bize aslında her şeyi anlattı ve her şey apaçık ortada. Ancak ben bu detayları anlatmadan önce bu dijital sirk videosuna özel altı bin yedi like bekliyorum ve abone olmanızı istiyorum. O zaman hazırsanız başlayalım. Hatırlayan var mı bilmiyorum ancak yedinci bölümdeki Jax'in yattığı sahnenin sızıntısı daha önceden sızmıştı. Goose Blue Sky diye bir sitede bu sızıntıyı paylaşıp geri silmişti ve biz de bunun videosunu çekip anlatmıştık. Bu sefer de yine aynı olay yaşandı ve bu sekizinci bölümle alakalı. Bu paylaşılıp silinen görüntü işte karşınızda. Aralarında mesafe olan Ragatha ve Kinger. Normal bir fotoğrafa benzese de hayır, bayağı bir detay var. Sirke geri dönmüşler ve hala şaşkınlar. Bu yedinci bölümün devamı mı? Pek sanmıyorum. Kinger'ın şaşkınlığını anlayamasak da Ragatha'nınki bariz belli. Bu görüntü gerçek ve sekizinci bölümde bunu göreceğiz. Ama çok da bir şey çıkaramıyoruz tabii ki. İşte bunu söyleyip direkt umudumuzu kesmiyoruz çünkü aslında bir şey çıkarabiliyoruz. Bence bu sahne sekizinci bölümde Ragatha'nın geçmişinin derinliklerine girdiğimiz bir sahne. Sirke ilk gelişi, ilk düşüşü, eski hali veya odası, Ragatha üzerinden dönebilecek bir bölüm veya Ragatha'nın derinden işleneceği bir bölüm olabilir. Bunu nereden anlıyoruz derseniz de Ragatha'nın durduğu yere bakmanızı isterim. Bu yeri daha önce gördüğümüzde Pomni sirke ilk kez düştüğünde görmüştük. Aynı yer. Gidip birinci bölümü araştırdım ve evet, aynı mekan. Sızıntıya bakarsak Ragatha tam da orada ve garip bir şekilde Kinger da ondan uzakta. Ragatha'nın sirke ilk kez nasıl düştüğünü bilmiyoruz ve daha önce bu olaya da bir atıfta bulunulmuştu. İkinci bölümde Kinger'la Ragatha arasında bu muhabbetler geçmişti ve yine zaten sızıntıda ikisi gözüküyor. İkili arasında daha önceden bir şeyler yaşanmış olabilir veya Ragatha sirke ilk düştüğünde onu ilk karşılayan, onu ilk sakinleştiren kişi Kinger olabilir. Ona daha yakın hissediyor olabilir ve bunu bu sahnede görebiliriz. Bu sızıntıyı da zaten bu senaryo ile direkt olarak Ragatha'nın sirke ilk geliş sahnesi olarak görebiliriz. sekizinci bölümde epey fazla flashback sahnesi göreceğiz. Yani geçmişe bayağı bir döneceğiz. Özellikle bir karakterle alakalı flashbackleri bayağı bir göreceğiz. Bu karakteri tahmin ediyorsunuz gibi düşünüyorum. yedinci bölümde aslında Jax sayesinde görmüştük. Ama flashbacklerle birlikte sesini de duyacağız. Bu karakter Ribbit. Jax'in belki de en yakın arkadaşıydı kendisi. yedinci bölümde fotoğrafını görmüştük. Hatta Jax'e bir el uzatmıştı ve kendisinin sesini bile duymuştuk. Buraya geleceğiz. Serinin yapımcısı Ribbit hakkında bilmediğimiz detayların olduğunu açıklamıştı ve zaten bayağı bir gizemli bir karakter gibi duruyor. Peki sekizinci bölümde bu karakterin flashback'ini göreceğimizi nereden biliyoruz? Zaten yedinci bölümde görmüştük ve Jax'in soyutlanmaya yaklaşmasında Ribbit'in eli de gözüküyordu. yedinci bölümde ekipçe Caine'in odasına giderken kürelerin olduğu bir yere gelmiştik. Burada Jax karlı bir küreye bakıp canını sıkıyordu, üzülüyordu. Bu küreye bakarken bir ses duyuluyordu ama anlaşılmıyordu. Bu ses Ribbit'in sesiydi ki bölümün sonunda öyle isimlendirilmiş. Sirkte olan bir kazadan veya o tarz bir şeyden bahsediyor burada ama anlaşılmıyor Ribbit'in sesi. Ses bilerek öyle anlaşılmayacak hale getirilmiş ama dediğim gibi bölümde Ribbit'in ses aktörü belirtiliyor bölümün sonunda. sekizinci bölümde sirkten kaçmayla alakalı bir şeyler de göreceğiz gibi duruyor. Yani elimizde bu konuyla alakalı fotoğraflar var ama gerçekliği kesin değil. Hepsine geleceğiz. Sirkten kaçmak konusu zaten yavaş yavaş önümüze seriliyor. yedinci bölümde de bunu görmüştük ve bunun yaklaşması bayağı normal. Zaten dokuzuncu bölüm ya da onuncu bölüm final olacak. Ve karşınızda bahsettiğim o fotoğraf. Bu da sirkten çıkmakla alakalı ki sanki çıkmaya çok yaklaşan bir Pomni görüyoruz fotoğrafta. Bu fotoğraf resmi olarak gerçek mi sahte mi doğrulanmadı ama gizemli birkaç şey sunuyor önümüze. Pomni kapıyı tutmuş olsa da sanki açılmamış da hayal kırıklığına uğramış gibi gözüküyor. Biz bu fotoğraftan böyle çıkarımlar yapabiliriz ama fotoğrafın gerçekliği de önemli. Dokulara bakarsanız bitmemiş bir proje veya bitmemiş bir sahne veya sahte gibi gözüküyor. İzleyiciler de bu noktada bu görüntünün böyle gözükme sebebinin gerçekten de bölümün henüz bitmediğini düşündüklerinden dolayı olduğunu söylüyorlar. Fotoğraf gerçek ama henüz bölüm bitmediğinden dolayı böyle gözüküyor diyorlar. Buna katılıyor muyum aslında bilmiyorum. Çünkü yedinci bölüm yayınlanmadan önce sekizinci bölümün çıkış tarihini paylaştılar. Böyle bir işe giriyorlarsa, böyle önceden veriyorlarsa bölüm tamamlanmaya yakın demektir. Tabii şu da var. Şimdiden bile üç ay var bölümün gelmesine. Önceden tarihi vermiş olabilirler ve zamanları olduğu için henüz bitirmemiş olabilirler. Eğer bu görüntü son sahneden falansa hazır olmaması normal olabilir. Peki sonraki görüntü. Jax'in üzgün olduğu bir fotoğraf. Arka plana bakarsak bir flashback sahnesinden veya Void gibi bir yerden alındığı gözükse de bu görüntü sahte. Jax'in kulaklarına bakın. Jax'in kulakları bu kadar büyük ve uzun değil. Bu bildiğimiz bir tavşan kulağı ve çok büyük. Bu görüntü sahte olsa da sonrakinde işler karışıyor. İşte işlerin karıştığı görüntü karşınızda. Bu sefer öncekine nazaran kulak kısmı daha düzgün ve daha gerçekçi. Jax bu fotoğrafta sanki yedinci bölümde gördüğümüz Caine'in odasına giden yolda kürelerin olduğu bir yer vardı. Sanki burası orası gibi gözüküyor. Ben zaten Jax'in buraya geri döneceğini düşünüyorum. Ribbit için Jax geri dönecek olabilir. Elinde bir harita var ve kaybolmuş gibi gözüküyor. Belki de bulunduğu yere tek başına girdi ve sirk üyelerini arıyor olabilir orada. Serinin yapımcısına yani Goose'a soruyorlar. Ondan sekizinci bölümde geçen rastgele bir repliği istiyorlar. O da veriyor repliği ve replik şu: It's you. Yani bu sensin. Yüksek seviyede şok olacağımız bir karakteri ilk kez görmemiz gibi bir şey bu. Hiç görmediğimiz biri ve ilk kez önümüze çıkıyor. Bu sensin diyoruz. Şaşırıyoruz. Ve bunu deyip şaşıran kişi muhtemelen Jax ve bunu dediği kişi de Ribbit olabilir. Zaten yedinci bölümde kendisine çok kez atıfta bulunulmasından dolayı muhtemel şekilde sekizinci bölümde onu göreceğimiz bariz ortada. Elimizde kendisinin nasıl geleceğiyle alakalı da bir ses var. Ribbit'in seslendirmeni Ribbit'i seslendirirken bir ses paylaşmış ve birisi de bunu bu ses bölümde olsaydı nasıl olurdu diye bir animasyonunu yapmış. Bu animasyon ve ses de bize sekizinci bölümle alakalı biraz bilgi verebilir. Gelin bir dinleyin.
Are you out of your mind? I, I can't stay here.
I mean, it's, it's fine here. I even like it here. But there's absolutely nothing here for me.
Evet, bu sahne ve seslendirme ne kadar sekizinci bölümden olduğu kesin olmasa da veya direkt bölüm içinden olduğu doğrulanmasa da Ribbit'ten ne bekleyeceğimizi gösteren bir seslendirme olmuş. Goose'dan gelen söylemler Ribbit'in gözümüzde iyi bir izlenim bırakacağı yönünde, ancak bunu görmeden bilemeyiz. Yani bu bölümde epey bir Ribbit, flashback, ragatha ve kaçışla alakalı şeyler görebiliriz. Bu arada Jax ile alakalı devasa bir teori yaptığımız bir video vardı hatırlarsınız. Jax'in odasının çocuk gibi tasarlanması, hatta bir kız çocuğu odası gibi tasarlanması ve bunun gerçekte bir cinayetten kalıntı olduğunu söylemiştik. Teori bu olay üzerinden şekillenmişti. Jax'in bir çocuğa çarpıp vücudunda ormana gömmesine karşılık olarak Caine odayı bilerek öyle tasarlamış ve Jax'in gözüne sokmaya çalışmış gibi yorumlamıştık. Ama biliyorsunuz ki yedinci bölümde yapılan teorilerin hepsi ters köşe olmuştu. Yine aynısını yaşayabiliriz. Bu teori büyük ihtimalle doğru olabilir ama farklı bir versiyonu daha çıktı. Bu yeni teori yine aynı olayı destekliyor. Yani Caine bilerek sirk üyelerinin zayıflıklarını gözlerine sokmak isteyerek bunu yapıyor. Ancak Jax'in odasının pembe ve bir çocuk odasına benzemesi ayrı bir yere dayanıyor olabilir. Zooble'un odasında her yerde ayna ve yarım kalmış bir kadın figürü var. Zooble demek ki insanken kendi vücuduyla bir zayıflığı vardı ki Caine bunu gözüne sokmaya çalışıyor. Pomni'nin odasına bakalım. Pomni'nin odasına bakarsak mesela her şey Pomni'ye göre çok büyük. Pomni çocuklaştırılmaktan nefret ediyor ve odasındaki her şey ondan büyük. Her şeyi onu küçük göstermek, çocuklaştırmak için hazırlanmış gibi. Jax'in odası da bu mantığa dayanıyor. Ya Jax'in kendi erkekliğiyle alakalı bir problemi var ki bir bölümde hizmetçi kıyafeti giydiğinde bayağı bir rahatsız oluyordu. Ya da Jax asla büyümemek istiyordu. Büyümeyi reddeden küçük bir çocuk gibiydi ve bu yüzden de odası böyle. Zaten kişiliğine bakarsanız da hep kaos çıkaran yaramaz bir çocuk gibiydi. Odasını da diğerlerinden saklaması bunu gösteriyor olabilir. Ama tabi dediğim gibi o araba kazası teorisi de bayağı bir mantıklıydı. En mantıklısı hangisi size bırakıyorum. sekizinci bölüm Mart ayında yayınlanacak ve çıktığında anında izleyip videosunu atacağım. Sesimden hala hasta olduğumu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Domuz gribine yakalanmışım, ne alakaysa. Elimden gelince size detaylı şekilde anlatmaya çalıştım. O zaman abone olduysanız ve videoyu beğendiyseniz kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.